Herkese selamlar. Bu işe başladığımdan beri bana e, herhangi bir kulübe ağırlıkta yayın yaparsan daha fazla izlenirsin demişlerdi. İşte Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Fenerbahçe birini seç öyle yürü diye. Ama benim tarzım öyle değil biliyorsunuz. Ben her takımla ilgili gerek transfer gerek de işte gördüğüm oyunla ilgili tespit videolarını çekmeye devam ediyorum. Israrla da devam edeceğim. Herhangi bir taraf olmadan bunun altını çizeyim. Tabii güncel Dünya Kupası veya farklı farklı videolarda olacak. Ama Galatasaray'da çekeceğim, Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, Trabzonspor'da aralarda olmaya devam edecek. Tabii izleyip izlememek sizlerin ve izleyenlerin tercihidir. Fenerbahçe'den bahsedeceğim. Neden Fenerbahçe'den bahsedeceğim? Her hafta Jesus oyunu, Jesus oyunu onun üzerine konuşuluyor. Kimi diyor ki çok abartılıyor. Kimi diyor ki kadro iyi. Kimi diyor ki rakiple alakalı. Ee, orada Jesus'un oyunundaki farklılıklar neler? İzlediklerimden neler aldım? Sizlerle paylaşmak istedim. Fenerbahçe'nin genelde oyununun iyi olduğunu düşünmeyenler ya o kadar güçlü değil, o kadar güçlü oynamıyorlar ama bir şekilde kazanıyorlar şeklinde ifadeler kullanıyorlar. Aslında objektif şekilde irdelersek yanlış cümlemi onun üzerine gidelim. Fenerbahçe çok sayıda kuvvetli yönü ve çok sayıda potansiyel zaafı olan bir takım gibi aslında. Hani öyle mükemmel bir takım gibi değil. Şu ana dek başarılan şey bu zaafları örtebilmek oldu. Genellikle bir takım kazanıyorsa veya bir teknik direktör kazanıyorsa işte süper, muhteşem, kaybediyorsa bu bilmiyor, hamleleri geç gibi cümlelerle herkes futbolu çok iyi bildiği için bu tarz yorumlar yapabiliyor. Ama şunun üzerine gitmek lazım. Objektif bir, bir şekilde irdeleyebilip şunu söylemek lazım. Fenerbahçe çok iyi mi? Fenerbahçe'nin çok fazla sayıda kuvvetli yönü var. Çok sayıda da potansiyel zaafı var. Yani her şey dört dörtlük değil, her şey çok kötü de değil. Şu ana dek başarılan şey bu zaafları örtebilmek oldu. Bu da doğru bir temelle ve ancak bu temel varsa anlamlı hale gelecek çok sayıda detayla sağlandı. Fenerbahçe'nin oynadığı oyunun merkezinde bir yoğunluk söz konusu. Gözüken o. Biz tabii analizleri yaparken hangi takımla ilgili olsun Alperen Doğan kardeşimle böyle bir oturuyoruz karşılıklı konuşup ona göre hani doğru şekilde ifade edelim diye. Şimdi bakıyorsun topun olduğu her yerde yoğun bir takım Fenerbahçe. Yüksek fizikli oyuncular kullanıyor, kullanıyor Jorge Jesus ve top karşılamada doğru yerleşiliyor. Bruma ve Rossi gibi oyuncuların iç koridorda çok e, iyi konumlanamadığı, arızalı dört dört ikiden dönülüp top karşılayabilen biraz daha eforlu oyuncuların kullanıldığı e, üç dört üçe geçiş yapıldı ki maç içinde zaten değişiyor. Bunun üzerine çok fazla takılıp kalmayalım. Takım şu an hem topun e, olduğu yerde hem de zayıf tarafta fiziksel ve sayısal üstünlüğü rakibine hissettiriyor. Yani bu çok önemli bir detay, hissettirebiliyor.
Hem ön alan baskısı yapan hem de yoğun olmaya çalışan takımların temel hataları olduğunu göreceksiniz. Mesela biz Galatasaray videoları çektiğimiz zaman dile getiriyoruz bunu. Galatasaray hani o kadro yapısının üzerine gitmek lazım. Sadece bireysel oyuncular üzerinden anlatmamak gerekli diye. İşte dört beş oyuncu önde basıyor. iki merkez geniş alanı kontrol ediyor. Stoperler çok geride. Ee, işte vesaire. Kompakt bir baskı oluşmuyor yani. Onun sıkıntısını çektiğini görüyoruz. Fenerbahçe'nin offside taktiği kullanmasının sebebi takım boyunu kısaltmak. Yani bu yoğunluğu sağlamak zaten. Offside taktiği de e, öyle ezbere işleyen bir durum değil. Öyle kafanıza göre şerit halinde durum falan öyle olmuyor işte. Vitor Pereira dönemi işlemedi mesela offside e, taktiği, offside, offside çizgisi. E, savunma hattını çok yukarı alınca zaaf yaşamamak için kaliteli pas attırmanız gerekiyor o offside çizgisini çektiğiniz zaman. E, Rennes maçı bunun en iyi örneği. E, işte iki kere yüzünü dönebildiler, iki kere gol çıkardılar üst üste hatırlarsanız. Bunu engellemek için en başta zaten Crespo büyük bir silah. Yanına da fizikli, enerjik bir oyuncu atınca zaten çok avantajlı oluyorsunuz. Şablon olarak ön alan baskısı çok kuvvetli olduğu için rakip takım bir orta sahasını geri çekmek zorunda kalıyor. Biraz daha basit anlatalım. Rakipte üç orta saha oyuncusu var. İşte sende Crespo var, İsmail var. İşte sen İrfan Can Kahveci, Valencia, Rossi ile basıyorsun mesela. Bunlara bekler de katılıyor. Çok kaliteli basınca rakip o üç orta saha oyuncusundan birini geri çekmek zorunda kalıyor. Ortada ikiye ikiye kalıyorsun ve üstünlük sağlıyorsun. Oyunu çizgiye yıkmaya çalışırlarsa, diyelim ki senin işte sol tarafını yıktılar. Lincoln, Szalai, Crespo ile burada basıyorsun. Pası vaktinde ve kaliteli çıkartamazsan eğer, çıkartamayınca da offside çizgisinin bir anlamı oluyor. Yani rakibi tuzağa düşürebiliyorsun. Fenerbahçe'nin oyunu zaten kadrolara göre değişen bir durumda. İşte az evvel söyledim dört dört ikisi, üç beş iki, beş üç ikisi kadro yapısına göre değişen bir durum. İşte sahada hem İrfan Can Kahveci hem Emre hem iki tane forvet varsa ve atıyorum merkezde Crespo tekse Karagümrük'e beş gol atacak kadar üretken oluyorsunuz. Ama dört tane gol yiyecek kadar, kadar da geçirgen olabiliyorsunuz. Beşiktaş derbisindeki gibi kadrolarla da gol yememeyi ama bir yandan da atamamayı göze alabiliyorsun. Bu yüzden maç içi hamleler ve detaylar çok önemli hale geliyor. Hamle işinde de Jorge Jesus zaten çok önemli bir teknik direktör. Hadi detaylara geçelim. Fenerbahçe ciddi anlamda iyi duran top kullanıyor. Onu belirtelim. Arka direğe fizikli oyuncu atma, ön direğe bel hizasında topları çevirebilme gibi temel kaideler, kurallar ön planda, iyi uyguluyorlar onu. Kadrodaki Joao Pedro hariç bütün forvetler yüzünü dönmeye ihtiyaç duyuyor zaten. Bunun için hem çift forvet hem oyun hızı gerekiyor biliyorsunuz uygulayabilmek için. İkisini de sağlayabiliyor bu takım. Böyle bir artısı var. Yani şöyle şöyle zaafı var ama şu olursa toparlarlar cümlelerindeki şu üzerine çok kafa yoruyor Jorge Jesus. Görünen o, izlediğimiz o şekilde.
Sonucunda da ya çok domine etmediler ama atıyorlar e, neticesi oluşuyor. İşte çok iyi oynamasalar da kazandılar. E, Ki bence istediğinde gayet domine de edebiliyor bu takım. Ama işler yolunda e, gitmezken de atabilmesinin temel nedeni bu. E böyle olunca ne oluyor? Böyle olunca e, kazanıyorsunuz. Kazandıkça da e, yani oyun anlamında da kazanıyorsunuz. E, skor anlamında da kazanıyorsunuz ve öne çıkıyorsunuz. Orada teknik direktörün ne kadar etkin olduğunu görüyoruz. Yarın öbür gün ne olur, ne biter, düşer mi, düşüş yaşarlar mı, e, farklı durumda karşılaşırlar mı bilemiyorum. Ama şu anda Fenerbahçe için e, o Jesus'un etkisi, Jesus'un e, neler yaptığına ilişkin oyun analizi bu şekilde. Bakalım neler olacak ilerleyen dönemde, neler göreceğiz. Ama e, Jorge Jesus etkisinin ciddi anlamda hissedildiği ortada. Futbol böyledir. Kazanınca çok iyi teknik direktörsündür. Kazanamayınca bundan bir şey olmaz. E, bu lige ayak uyduramadı, e, alışamadı, e, ligi tanımıyor veya farklı farklı nedenler ortaya atılır. Biz biraz daha oyun üzerinden yorum yapmaya sizleri alıştırmamız lazım bizim de. E, çünkü dediğim gibi işte kullanıyor, işte şöyle oluyor, böyle oluyor gibi videoların çok ilgi çektiğini biliyorum ama tarz gereği o tarz şeyler yapmayı, o tarz içerikler diyelim üretmeyi çok sevmiyorum. Dediğim gibi videonun başında da anlattığım gibi Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor videoları arada çekmeye devam edeceğiz. Genel güncel konular dışında hiçbir takımın, yani tek bir takımın lehine yayın politikası ol, olmadığı için reaksiyon aldığımı söyleyeyim. Ben ısrarla öyle yapmayacağım. Hepsini çekmeye çalışacağım. İzleyenlere de teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.